Evet arkadaşlar, mırmırımızı tuttuk ama kendisi biraz ufakça. Salacağız mı kendisini? Şimdi hem dip takımı deniyoruz hem LRF deniyoruz. Dip takımında ne takıyoruz Mehmet Ali Bey?
Kum kurdu taktık.
Kum kurdu. Evet.
Ya deneyelim dedik. Kum kurduna da vuruş aldık. Ama hayvan biraz bayağı geçmiş.
Biraz derin geçmiş sanki. Yoksa bunu salacağız da.
İnşallah öldürmeden çıkartırız. Yani boğazına kadar kilitlenmiş yani hayvanın.
Maşayı var ya, maşayla çıkarsın. Maşa diyorum şey, pense.
Yok, penselik bir durum yok. Çıkacak şimdi.
Eğer yaşamaz gibiyse atma.
Böyle yaşar.
Şimdi balığımızı Mehmet Ali Bey suya sal.
Küçük boy yani
Evet. Almayın arkadaşlar. Yaşasınlar, en azından bir kere çoğalsınlar yani.
yazık. Aynen öyle.
Şimdi şöyle.
Hadi. Bismillah diyoruz, gönderiyoruz. Ve kaçtı gitti. <laughs>
Harbiden lan nereye kayboldu bir anda?
Kaçtı gitti.
İlk balığınızı saldınız, nasılsınız? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
İyiyiz. Daha büyükler için takımımızı tekrar bağlayacağız.
Evet. Evet.
Ondan sonra LRF'mize devam edeceğiz inşallah.
Tamam. Nasıl bağladığında, bir yemleri nasıl taktığında arkadaşlar görsünler. Ay. Ben de şimdi açayım. Şimdi 3 iğneli atıyor. Böyle bir fırdöndüsü var. Oradan zaten böyle küçük küçük iğneler. Mırmırların ağzı çok büyük olmadığı için o kadar büyük iğneye gerek yok. Şöyle tutamadım.
5 numara iğne kullanıyoruz işin açıkçası.
5 numara değil mi?
Tabii 5 numara.
Şöyle. Şimdi burada kurtları
Kurdumuz bu şekil.
aynen tombul olanlardan. Morumsu.
Evet, morumsu.
Zaten sahte olarak da hep genelde mor gibi atıyoruz ya.
Mor, kırmızı atıyoruz.
Mor kırmızı atıyoruz.
Evet. Yani mor kırmızı çalışıyor.
Genellikle.
Pembe de denedik de ondan fazla randıman almadık. Tamam, ondan da mırmır aldık ama
Böyle işten geçiriyorsun. İğnenin ucu dışarıda kalacak şekilde.
aynen hayvan hareket edecek şekilde.
Aynen kuyruğu da oynayacak şekilde.
Tabii. Tabii o şekilde.
Neyse, senin biraz ayaklarını fazla çekmiş oldum ama neyse. Kurşunumuz da şöyle 100 gram.
100 gram atıyoruz. Oltanızın atarına göre atarsınız.
Aynen. Burası bir de kumluk, 100 gram takılmıyor ya genelde.
Yani 100 gram takılmıyor, kumluk diye atıyorum. Yoksa normalde 70 gram falan atarız.
Aynen.
50 gram atarız.
Aynen öyle. Neyse arkadaşlar, kapatıyoruz. Balık gelirse devam. Evet. Mehmet Ali Bey dip takımıyla az önce gösterdiğimiz takımla galiba sağlam bir balık aldı. Geliyor. Kendisi de burada. Benim biraz ışım kendini kesiyor mu? Hadi bakalım. Oley, bir mırmır daha. Takım çalışıyor. Mırmır fena değil ama.
Bu iyi.
Boy fena değil. Takım çalışıyor arkadaşlar. Sistem güzel. Lan bugün LRF'ler çalışmadı iyi mi?
Mırmır katili.
Evet, ikinci mırmırımızı aldık arkadaşlar.
Evet, mırmır katili, katil avcımız yine yakaladı.
Boy iyi boy balık.
Gerçi bırakıp bırakılmama arasında bir şey ama.
Yani yok, çok da küçük değil, çok büyük de değil.
Evet.
Bırakılsa da olur, bırakılmasa da olur.
Bir avuç. Bir karış gibi.
Yani şöyle
Bir karış.
30 santim kadar var ya.
Yok canım.
Şey 20-25 santim var.
30 yok da 25 santim. 20-25 santim.
Var, 20-25 santim var. Bırakmamız gerekiyor mu tam bilmiyorum. Sen ne diyorsun? Bırakalım mı?
Neyse ağzından çıkar da.
Çıkardım.
Sen bilirsin abi ya.
Bırak diyorsan bırakacağım.
Az öncekini bıraktık.
Bundan büyük. Biraz deli dolu olduğu için arkadaşımız üstümüze kuyruk salladı.
<laughs>
Şöyle balığımızı da gösterelim.
Neyse. Balık böyle güzel ama fena değil. Fena boy değil.
Bırakalım mı?
Hadi bırak.
Hadi bunu da bırakalım. Hadi rast gelsin herkese.
Hadi inşallah yine bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi suda aksiyonunu çekebilirsem. O armut gibi attı ki hayvan nereye kayboldu.
La oğlum gitti hayvan, gördüm ben lan.
<laughs> Neyse. Can sağ olsun. Arkadaşlar küçüğü salın. Büyüğü alın.
Aynen öyle.
Yani eve balık götüreceğim diye artistik yapmanın anlamı yok yani. Küçük balıkları salın ki büyük balıkları alasınız. Bol şans. Evet. Dip takımımız yine çalıştı. Az önce büyük bir tane LRF ile mırmır kaçırdık ama hadi bakalım dip takımı yine es geçmiyor.
Vurmuyor lan.
Mehmet Ali Bey katil mırmır avcısı. Çekiyor ama bakalım ne gelecek.
Kaçmış da olabilir ya.
Olabilir. Geliyor geliyor.
O kadar geliyor.
Suda aynayı gördünüz beyler. Hop dışarıda. Tertemiz. Mırmır var bu akşam ya, akıyor. Ama az önceki nasıl büyüktü?
Az önceki iyiydi ya.
Artık sala sala denizi mırmır doldurduk. <laughs> Ne yapacağız bunu?
Bu da fena değil ya.
Evet.
Takımı dolaştırmasın bari.
Aynen öyle. Boylar güzel arkadaşlar aslında da. Biz iki tane böyle saldık. Bunu alacağız büyük ihtimalle. Kum kurduna geliyor. Kum kurdu çalışıyor. Ama kum kurduna hep orta şekilde geliyorlar.
Orta boy.
Orta boy.
Bunu alalım ya.
Aynen öyle.
İyi boy, fena değil.
Aynen arkadaşlar. Bol şans. Avcımız.
Herkese rast gelsin.
Katil mırmır avcımız. <laughs> Haydi rastgele. Yine mırmırını çekiyor. Yine dip oltası. Oo, aynayı verdi geliyor.
Oo, asılıyor lan. Büyük ha.
Asılır asıl büyük büyük. Çek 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 çek. Çek, boşluk verme. Hoppa. Adam katil ya. Bu pijama takımıyla şov yapıyor resmen ya. Ver bakalım bir pozunuzu. O güzel boy ha.
Arkadaşlar boru kurdu çalışıyor.
Kum kurdu.
Kum kurdu. Bugün kum kurdunun günü. Gerçi LRF bugün askıda kaldı. Genelde LRF ile çalıştırdık ama bu sefer kum kurdu cayır cayır çalışıyor.
Maşayı versene. Arkasını değiştirmedi.
Vay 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 vay. Arkadaşlar rastgele bunu alıyoruz. Ama kara bahtım kör talihimiz bari. Köpek balığını yakaladık.
İsparımız eksikti. İsparımız da geldi.
Evet, gel bakalım.
Tabii her zamanki gibi <laughs> isparimizi
Çin balık bu.
denize salacağız. <laughs>
Böyle bir arkadaş. Kendisi bu tarafa doğru gidiyor. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Mehmet Ali Bey bugün
Bugün LRF'miz çalışmadı.
evet.
Dip oltası kum kurdu çalıştı.
Demek ki balık yemedi yani. Farklı farklı günlerde yiyor yani.
Yani bilmiyorum yani denk gelmiyor herhalde.
Evet.
Ama gene 4 tane mırmır tuttuk. Bir tane isparit tuttuk. Mırmırın ikisini saldık. İkisi de iyi boydu. Onları tuttuk, bırakmadık. Tabii isparit her zamanki gibi
Kat.
yoluna yolcu ettik. Ayaklarımızı yıkayalım şöyle bari.
Hadi yıka bakalım.
Islanmışken.
Neyse bir like'ımızı, aboneliğimizi alalım. Taktiklere devam.
Evet. Bir dahaki videolarda size nasıl takılır, nasıl edilir, onları da anlatacağız inşallah.
Evet. Aynen. Sistemin nasıl olduğunu göstereceğiz yani.
Her zaman aynı yerlerde avlanmıyoruz. Farklı farklı yerlerde avlanıyoruz. Farklı yerlerde denemek her zaman iyidir. Yani şansımız daha çok artar.
Bu kadar. <laughs>
Sabit kalmamak daha iyidir.
Evet.
Yani tabii balık da geziyor, biz de geziyoruz her zamanki gibi.
Gezmek lazım. Aynen.
Herkese rastgele.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.